Evet dostlar, bugün Antalya'da sizi çok güzel bir mekana getirdim. Antalya deyince aklımıza ne gelir? Şiş köfte, piyaz ve kabak tatlısı. Bunun da en iyi örneklerinden bir tanesini Doyum Kebap yapar. Benim de 96 yılında çıraklığını yaptığım şiş köfteyi, piyazı öğrendiğim mekandır kendileri. Fatih'le birazdan tüm sırlarını size anlatacağız. Hem şiş köfteyi yapacağız, hem piyazı yapacağız, hem de kabak tatlısını yapacağız. Daha sonra da pişirdikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Şimdi Fatih'in yanına gideceğim. Tüm sırları öğrenmek için hazırsanız başlayalım. Biraz önce Fatih'ten bahsetmiştim. Fatih'le biz yaşıtız. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Kardeşim hoş geldin. Teşekkür ederim.
Eyvallah, hoş bulduk.
Sen nasılsın?
İyidir valla. Doyum'un bir hikayesini bir anlatsana bize.
Doyum'un hikayesi şöyle. 1977 yılında, tabii bizden büyük.
Bizden büyük.
<laughs> Babamlar ve onun teyzesinin oğlu ikisi kafa kafaya veriyorlar ve bu iş yerini açmaya karar veriyorlar. Öncesinde de Antalya'nın meşhur şiş köfte ve piyaz ustası olan Halil Arıkan diye bildiğimiz Topçu Halil Usta'nın çıraklığından gelerek.
Oo, çok meşhurdur.
Evet.
Onların çırağı mı?
Onların çırağı, onların kalfası daha doğrusu. Onların yanında bu mesleği öğrendikten sonra yine mülkiyeti o zamanlar kendisine ait olan bu dükkanı kiralayarak bu işe başlıyorlar.
Ne güzel.
Sonra rahmetli dükkanı da satıyor babalarımıza. 1977'den beri işte bugüne kadar işte babalarımız artık yaşlandığı için bizim elimizden, İnşallah ömür verirse Allah bizim evlatlarımızdan, böyle kuşaktan kuşağa bu lezzeti, bu şu anda ikinci kuşak.
Evlatlarınızdan. İyi, eyvallah. Bu ikinci kuşak mı Fatih? Bakın ben de çıraklık yaptım ha 96 yılında. Turizm Meslek Lisesi'ni bitirdim.
Evet.
Fatih o zaman küçüktü, biz de küçüktük tabii.
Bizim çıraklığımız beraberdi diyebiliriz yani.
<laughs> Aynen öyle.
Birlikte çıraklık yapmıştık.
Şimdi Fatih sağ olsun çok ustalaştı, bu konuların üstadı oldu.
Estağfurullah.
Birazdan etin işlemesinden pişirilmesine kadar tüm detayları bize verecek. Başlayalım mı?
Başlayalım. Bugüne kadar çok böyle çekim yapmaya gelen oldu Uğur'cum. Hiçbirine sırlarımızı göstermedi ki sana yapıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Bunu da belirteyim yani. Bu kıyamı da unutma.
Bence iyi izleyin o zaman yani.
<laughs>
Fatih'cim kardeşim şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsun ben 3 sene önce bir et kitabı yaptım. Yakışıklı Yemekler Et diye eti anlattım.
Evet.
Şimdi abi tam olarak böyle net net söyleyelim.
Biliyorum.
Bu etin neresi abi, dana etinin?
Bu etin sokum dediğimiz kısmı. Sen çok iyi bilirsin.
Beşli set yani bacaktaki. Arka bacağın.
Daha çok kalçanın üstü, bonfilenin sonu. Yani bu tam kalçanın bittiği, yani doğrusu kıvrımlaştığı bölgedeki et.
Sokum.
Sokum.
Yağsız.
Yağ oranı çok az, kas oranı çok az. Aynı böyle antrikot ve bonfilenin devamı olduğu için yumuşak bir bölüm.
Güzel.
Çok hareketli olmayan bir kısmı etin.
Birincisi sokum kullanıyoruz.
Sokum kullanıyoruz.
İkincisi abi senin sırlar ne?
İkincisi de bu bildiğimiz kuzumuzun döşü. Ama gerçek kuzu döşü yani.
Evet.
Koyunumsu olmuş, biraz büyümüş bir kuzu değil.
Evet.
Gerçek kuzu, 6 aydan küçük.
Kaç aylık olması lazım?
Yani 4,5 4-4,5 aylık bir kuzunun döşü bu.
Önemli bir tüyo.
Bu gerçekten önemli çünkü birçok yerde kuzu döşü diye büyümüş koyunların döşleri satılıyor.
Eyvallah.
O tadı yok.
Yani aslında sokumla kuzu döş kullanıyorsun.
Evet, iki farklı cins hayvanın etini kullanıyoruz ve tabii ki etimizde önemli olan merinos koyunlarının kuyruk yağı.
Başka?
Yani çok bir miktar kuyruk yağı koyuyoruz çünkü yağın az olduğu köfte hiçbir zaman güzel olmaz, yavan olur.
Kuyruk yağı bir miktar. Şimdi dostlar eti temizledi, pırıl pırıl yaptı, tuzuyla da yoğurdu Fatih. Şimdi artık çekmeye geldik. Hemen kıyma makinesiyle başlayalım. Bir mantığı var mı çekişte? Hani bir sırrı?
İşte dediğim gibi ikisini birlikte karıştırarak çekiyoruz.
Önemli.
Dolayısıyla da birbirine daha homojen bir şekilde karışıyor. Lezzeti birbirine tam geçiyor ve güzel bir aroma ortaya çıkıyor.
Kuzu ve dana.
Kuzu ve dananın ve kuyruk yağının birbirine güzel karışmasını sağlıyoruz böylece.
Ver makinayı, ver makinayı delikanlı, çalıştır.
Makineye verelim.
Evet.
Uğur'un dediği gibi birçok yerde köfte dağılmasın diye içerisine katkı malzemesi koyarlar. Ama bu ette yağ ve et oranının dengeli olması ve içerisindeki tuz miktarı bunun dağılmasını engel oluyor ve tabii yoğurması da önemli.
Fatih, sashimi vardır uzak doğuda biliyorsun, Japonların çiğ balığı.
Evet.
Ben şu an böyle etin güzelliğini görünce direkt yiyesim geldi yani böyle.
Eyvallah.
Steak tartar yapar Fransızlar da böyle çiğ etten limonla pişiriyorlar birader.
Evet. Evet.
Böyle gerçekten taze güzel etlerden yiyorlar ama böyle senin bahsettiğin gibi etler işte bu.
Asitte pişiriyorlar değil mi?
Tabii.
Evet, bu güzel köftemizin şimdi pişim aşamasını size anlatmak istiyorum. Mangalımızı yaktık. Bu şekilde fresh tutacak etimizi bir dolabımız var. Burada muhafaza ediyoruz. Buradan köftemizi alıyoruz ve mangalımızla buluşturuyoruz. Yaklaşık olarak 4,5-5 dakika içerisinde bizim köftemiz pişmiş olur. Sebebi de şu, metal bir şişe takılı olduğundan dolayı metal şişte ısındığın için hem dışından hem içinden hızlı bir şekilde pişer köfte. O yüzden bizim mekanımıza gelen müşterilerimiz maksimum 5 dakika beklerler siparişi verdikten sonra. Çok yoğun bir tempoda değilsek. Onun haricinde çok kısa sürede servis hizmeti veririz. Böyle de bir artımız var. Müşterilerimizin takdir ettiği, beğendiği, onu da belirtmek isterim. Evet, şiş köftemiz bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Kömürümüz de özel bir kömür. Normal bir kömür is tadı verip çok çabuk alev almasından dolayı kullanamıyoruz. Bu bizim Antalya bölgemizdeki maki bitki örtüsü dediğimiz pinar ağacının kökünden elde edilen bir kömür. Yani böyle çok nadir ve çok kıymetli bir kömür. Kömürün en büyük özelliği kalorisi çok yüksek, ısı miktarı çok dengeli ve çok çabuk alev almayan, çok çabuk yok olup gitmeyen bir kömür. O yüzden kömürümüzün de ayrıntısı önemli.
Evet, uğruna 15 gün çalıştığım, piyazı öğrenmek için girdiğim doyumda 30 yıl sonra tekrar buradayım. 30 yıl olmuş mu ya? 25 yıl olmuş. Tam 25 yıl sonra buradayım. Şimdi bu piyazın hikayesi çok önemli. Antalyalılar tahini denize girerken neredeyse vücuduna sürecek kadar çok sever. Kabak tatlısına koyarız, piyaza koyarız, koymadığımız şey yok tahini. Kahvaltıda yeriz falan. Şimdi bu piyazın en büyük özelliği tahinli olması. Onun için de Fatih bize birkaç tane tiyosunu da sırrını da verecek. Hemen Fatih başlayalım abi.
Şimdi bir kere fasulyemizin ılık olması lazım Antalya usulü piyazda.
Çok önemli.
Fasulyemiz soğuk olmamalı. Fasulyemizin suyunu kendi suyuyla bekletiyoruz, süzüyoruz. Ondan sonra tercihe binaen soğanlı veya soğansız. Kimi soğansız sever piyazı, kimi soğanlı ve bunun bir tartışması var. Antalya usulü piyaz normalde sade yenecekse soğansız olur. Yani yanında bir kebap yoksa onun yanına soğan söğüç olarak verilir.
Önemli bilgi.
Ama şiş köftenin yanında genellikle herkes piyazı soğanlı tercih eder. Bir de bu koyduğumuz sosumuz çok özel bir sos. Bu Antalya'mızın piyazını piyaz yapan, Antalya piyazı yapan en önemli ayrıntı, meşhur eden en önemli ayrıntı.
Meşhur eden değil mi birader? Önemli dedim size.
Bu görmüş olduğunuz teletur dediğimiz tahin, sarımsak, limon suyu, bol miktarda sirke, tuz ve çok az eser miktarı şeker barındıran özel bir sos. Kıvamı, dengesi.
Eğer merak edenler varsa Yakışıklı Yemekler kanalında zaten piyazın bu sosun tarifi var.
Aynen.
Ben de buradan öğrenmiştim. Onun için bir daha tekrar etmeyelim dedik. Oradan izleyebilirsiniz.
Aynen. Ayrıntısını Uğur'un kanalında ben de gördüm.
<laughs>
Gayet başarılı bir şekilde hazırlamış. Oradan da görebilirsiniz. Biz hazırlandıktan sonraki piyazın yapım aşamasını size anlatıyoruz.
Şimdi bir detay da ben vereyim. Bu fasulye neden ılık arkadaşlar? Sebebi şu. Bakliyatlar dolaba girdiği zaman, soğuğu gördüğü zaman sertleşir. O zaman da yeme keyfi azalıyor. Fakat ılık sunduğunuz zaman inanılmaz daha keyifli bir hale geliyor. Bir de Antalya'da eskiden köfteciler yokken, bütçeleri küçükken insanların sadece piyaz lokantaları vardır. Sadece piyaz verirler. Hala var Antalya'da birkaç tane böyle tarihi mekan. Sağ olsunlar sadece piyaz satıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Köfte falan vermezler.
Evet. <clears throat> Üzerine yumurtamızı ve bol miktarda da sızma zeytinyağımızı ilave ediyoruz.
Ben bol yumurtalı yerim mesela. Kendi adıma.
Tabii şu anda bunları ben göstermek için hafif yumurtalı yaptım. Normalde bol yumurtalı, daha fazla yumurtalı da hazırlarız.
Evet. Ben öyle seviyorum.
Domatessiz isteyenler için domatessiz de hazırlayabiliyoruz işte. Şu şekilde maydanozların üzerine atıyoruz. Daha sonra yanında biberiye, Antalya'da bizim kendi bölgemizde yetişen çok güzel acımsı biberiyelerimiz vardır.
Masada servisini ne yapıyoruz abi? Limon.
Limon.
Öyle limonu üstünden sıkıyoruz.
Limon üstüne sıkıyoruz.
Sirke, zeytinyağı isteyen,
Sirke ekstra istersek, çünkü içerisinde bol miktarda sirke zaten var. Artı pul biberle falan acılı seviyorsak.
acı istiyorsak.
Ha. İşte bu kadar. Kimisi kimyon da atabiliyor isterse tercihe binaen ama olması gereken orijinal şekli bu.
Süper.
Hadi abi servise geçelim o zaman. Nasıl servis ediyoruz?
Evet, kabak tatlısı, bizim bu kabak tatlısı biraz böyle uzun sürede yavaş yavaş pişen bir kabak tatlısı. O yüzden iyice böyle kıvamlaşmış bir halde oluyor.
Çiğnemiyorsun bile.
Yani lokum gibi diyebiliriz. <laughs> Turkish Delight formunda bir tatlımız oluyor.
Tamam abi.
Bunun üzerine yine Antalya'da susamdan yapılan işte tek kavrulmuş beyaz tahinden.
Çifte kavrulmuş tahin mi? Tek kavrulmuş. Tercihimiz bu yönde.
Bolca tahin seviyor bizim memleketin insanı burada. Biliyorsun her şeyi tahinliyorlar.
Şekerini de kırıyor arkadaşlar tahin. Yani o çok ağdalı bir tatlı olduğu için yumuşatıyor.
Yumuşatıyor.
Üstüne de böyle.
Üzerine bol miktarda öğütülmüş ceviz.
Biz varız diye değil ha. Zaten böyle döküyorlar.
Aynen, kesinlikle <laughs> hep böyle duyuyorum, video çekildiği için yapıyorlar diye. Gelin görün, aynısının olduğunu göreceksiniz yani. Biz servisimizi bu şekilde yapıyoruz. Tatlımız da bu şekilde yenmeye hazır.
Eyvallah. Şimdi dostlar geldik işin en keyifli kısmına. Emek verildi. Yemeğe geldik. O kimyonu da böyle en üstüne atarlar. Gerçekten çok lezzetli olur. Bir de pidenin altına, ısıtılmış pidenin altına yağı geçer bu köftenin. Şöyle bir tane izninizle bismillah.
Sululuğu çok önemli. Çok kurutmamak lazım köfteyi.
Evet.
Aksi takdirde
Gerçekten çok güzel ya.
tadı kaçıyor.
Ellerine sağlık Fatih Ustam.
Afiyet olsun.
Yani burada en önemli noktayı söyleyeyim mi size? Hayattaki başarılardan bir tanesi de sürdürülebilir yapmaktır bir işi. 25 yıl önce yediğim lezzetle bugün arasında inanın bana bir fark yok. İşte orada etin seçiminden, ustalıktan, her şeyden fark ediyor. Ama lezzeti standart yapmak çok kıymetli bir şey. Başarının anahtarı burada aslında. Elinize sağlık, emeğinize sağlık Fatih.
İşte kuşaktan kuşağa geçiyoruz. Bakalım inşallah oğlum da burada yardım ediyor bize.
Eyvallah.
O da üniversiteyi okuduktan sonra belki büyük bir ihtimal bu işe devam edecek. Yavaş yavaş artık üçüncü kuşağa, müşterilerimizde de aynı şekilde biliyor musun? Yani birçok müşterimiz dededen oğul, oğuldan torun, şu anda üçüncü kuşaklarla devam ediyoruz. Yani öyle bir
Ya o mutluluk bence çok keyifli. Paradan daha önemli bir şey yapıyorsun yani.
kesinlikle müşterilerle ilişkimiz artık yani ticari değil dostluk ilişkisine dönüştü.
Hoş, parasız bir şey olmuyor ama gerçekten de yaptığın işin de keyfini almak, mutluluğun, o tatmin duygusu var ya, bence çok önemli yani.
Yani yedikten sonra yemeğe üstüne teşekkür edip memnuniyet ifade etmeleri bizim için en büyük kazanç.
Abi kaç kilo et işliyorsun?
Paradan daha kıymetli. Yani ortalama 35-40 kilo civarında günlük etimizi işliyoruz.
Sen konuşurken ben arada götürüyorum.
Ha bu arada sadece öğlen servisimiz var bizim. Saat 11 ile 17 arasında hizmet veriyoruz. Akşam yok. 11'den önce herhangi bir hizmetimiz yok. Biz sadece öğlen yemeği konseptindeyiz.
O da yetiyor.
Ha, sadece o. O da hafta içi ve cumartesi günleri açık. Pazar günleri kapalıyız. Kendimize zaman ayırıyoruz.
Cengiz'im yaklaş kardeşim. Aktüel abim. İşte bu işin hikayesi burada. Ben bir tane de sizin için müsaadenizle sizin önünüzde. Abi limonunu da sık şöyle hafiften. Gayet güzel. Pul biber isteyen varsa pul biber.
İkisi birlikte gerçekten mükemmel.
Kombinasyon.
Finalde de kabak tatlısı zaten olmazsa olmaz. Fatih, rızkınız bol olsun.
Teşekkür ederim kardeşim.
Dükkanınız daim olsun. Bizi bugün ağırladın. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Afiyet olsun.
Elimizden geldiğince size Antalya'nın başrollerinden şiş köfte, piyaz ve kabak tatlısını anlattık. Umarım siz de gelir bu güzel lezzetleri tadarsınız ya da tariflerini evde yapar bizlere teşekkür edersiniz. Muhabbetle kalın.